Dur da. Lan amını siktimin çocuğu. Lan senin karını sikeceğim, amını siktimin çocuğu. Ufacık sütyenle ne istedin amını siktimin çocuğu. Tamam. Ben gelmeyeceğim mi emniyete? He? Ben gelmeyeceğim mi? Amını siktimin çocuğu.
İlla benim canım yansın. Lan 5 tane çocuğu gitti be. Allah belasını versin buraya bu tırları sokanı. Allah belasını versin. Çocuk mahvol çocuk. İlla söyleyeceğiz mi? Benim canım yanacak. Allah belasını versin. Allah Allah hepsinin belasını versin. Buraya bu tırları sokanı Allah belasını versin.
Abi arabayı sakin bir yere al.
Allah iki tarafta da yakasını bırakmasın inşallah.
Burası bu kadar sahipsiz mi ya?
Herkesin çocuğu var be. Yürek mi dayanıyor?
Bu kadar sahipsiz mi kardeşim ya?
Allah belanızı versin.
Yeter artık ya. Kaçıncı ölüm bu ya?
Kapatın şunu be.
Kaçıncı ölüm bu?